Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Banvit dilimli piliç salam 60 gramlık pakette 1 lira 75 kuruş. Birşah markasından 9 gramlık süzme yoğurt 12,90 fiyatı. Birşah 3 kilogramlık yoğurt 18,95. Milk'ten 950 gramlık tuzlu tereyağı 48,95. Çaykur 500 gramlık kamelya çayı 19,95. Burç 500 gramlık sade mısır gevreğinin fiyatı 7 lira 45 kuruş. Kebir 1 kilogramlık tam yağlı beyaz peynir 24,95. Vera 5 litrelik mısır özü yağının fiyatı 78,95. Samba 135 gramlık acı baharatlı cips 4,5 TL. Birşah 200 mililitrelik light süt 1 TL. Süper Milo 3 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 17,5 TL. Ekici'den 400 gramlık kaşar peyniri 16 lira 75 kuruş. Zeo 1 kilogramlık salamura siyah zeytin 19 lira 25 kuruş. Ahir markasından 600 gramlık tam yağlı inek peynirinin fiyatı 19,90. Çokça 1000 gramlık ketçap acılı ve tatlı iki farklı çeşidi var. Her biri 6,90. Milk'ten 500 gramlık krem peyniri 10,90. Ova'dan 5 kilogramlık ithal pilavlık pirincin fiyatı 26,5 TL. Mistral 2 katlı 12'li tuvalet kağıdının fiyatı 14,90. Torku 1 kilogramlık tereyağı 49,95. Kare'den 1 kilogramlık tiryaki siyah çay 22,90. İkbal 70 gramlık füme dana kaburganın fiyatı 9 lira 75 kuruş. Polonez 80 gramlık füme kaburga eti 11 lira 15 kuruş. Poşetli bütün pilicin kilogram fiyatı 15 lira 20 kuruş. Yayla markasından altılı paket margarinin toplam fiyatı 18 lira 45 kuruş. ABC Sensitive 1440 mililitrelik konsantre yumuşatıcı fiyatı 10,5 TL. Bref parfüm ikili klozet bloğu 10,95. Çerezya'dan 200 gramlık tuzlu karışık kuru yemiş 5 lira 45 kuruş. Miss Flora bulaşık makinesi kokusu 3,95. Ofça yüzlü demlik poşetin fiyatı 12,95. Sinangil markasından 2 kilogramlık buğday unu 8,95. Doktor Oetker'den çikolata parçalı kurabiye 223 gramlık 5 lira 75 kuruş.
Uno 200 gramlık limonlu mini kek 5,75. Peros 12 kilogramlık toz deterjan çeşitleri, renkler ve beyazlar için iki farklı çeşidi var. Her biri 59,90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Şahin markasından 250 gramlık dana salam 15,95 fiyatı. Yörükoğlu 1 litrelik vitamin ve mineralli sütün fiyatı 5,95. İkbal 400 gramlık parmak dana sucuk 29,95. Peynes 500 gramlık lor peynirinin fiyatı 3,95. Tarabya'dan 1 kilogramlık tam yağlı kaşar peyniri 34,95. Altın Kılıç Gurme 500 gramlık tam yağlı inek peyniri 23,95. Ekici'den 400 gramlık tam yağlı süzme peyniri 12,95. Gazi 700 gramlık tam yağlı tost peyniri 27,95. Yayla markasından 2 kilogramlık tane pirincin fiyatı 19,90. Hijyenik fırçalı leke çıkartıcı 200 mililitrelik 9,95 fiyatı. Doktor Oetker'den dörtlü dondurulmuş karışık pizza 20,95. Torku 3 kilogramlık kristal şeker 17,95. Murat Bey'den 700 gramlık tam yağlı beyaz peynir 23,95. Seyidoğlu markasından 350 gramlık yaz helvası çeşitleri cevizli ve bademli iki farklı çeşidi var. Tanesi 8 lira 45 kuruş. Blendax 500 mililitrelik şampuan çeşitleri 11,90. Torku 500 gramlık kakaolu helvanın fiyatı 11,95. Knorr 37 gramlık mangal harcı 4 lira 45 kuruş. Borline bor katkılı sıvı deterjan 1,75 litrelik şişelerde her biri 24,90. Torku 500 gramlık beyaz peynir 12 lira 75 kuruş. Selpak 3 katlı 8'li tuvalet kağıdının fiyatı 18,95. Ariel 1690 mililitrelik sıvı deterjan 26,90. Findux markasından 180 gramlık ballı fındık ezmesi 12,95. Yumoş Ekstra 1440 mililitrelik konsantre yumuşatıcı 21,95. Bol Mix vişne ve çilek reçeli çeşitleri 1800 gramlık kavanozlarda her biri 17,90. Knorr 70 gramlık beşamel sos 4,95. Yayla markasından 400 gramlık hazır yemek barbunya pilaki 6 lira 30 kuruş. Peynes 2 kilogramlık yarım yağlı süzme peynirinin fiyatı 35,95. Yayla 700 gramlık haşlanmış Meksika fasulyesi 6 lira 45 kuruş. Familia Plus 3 katlı 40'lı tuvalet kağıdının fiyatı 46,95.
Torku Çatalhöyük'ten 1 kilogramlık Gönel baldo pirinç 14 lira 45 kuruş. Fairy Platinum 750 mililitrelik bulaşık deterjanı 12,5 TL. Çokça markasından 300 gramlık kahvaltılık sos 5,90. Yumoş 2520 mililitrelik renkler için sıvı deterjan 23,90. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz paket haşlanmış mısırın fiyatı 7,95. Sebze ve meyve fiyatlarına da bakalım. Santa Maria armutun kilogram fiyatı 8,90. İthal muzun kilogram fiyatı 13,90. Karpuzun kilogram fiyatı 1 lira 75 kuruş. Üzümün kilogram fiyatı 6,95. Avokadonun tanesi 7,95. Kavunun kilogram fiyatı 2 lira 75 kuruş. Patatesin kilogram fiyatı 1,95. Soğanın kilogram fiyatı 1,95. Cevizin kilogram fiyatı 29,95. Kokteyl domatesin kilogram fiyatı 6,95. Paket Malatya kayısının fiyatı 8 lira 45 kuruş. Paket kirazın fiyatı 7,95. Nektarinin kilogram fiyatı 10,95. 400 gramlık paket mantar 5,95. Şeftalinin kilogram fiyatı 8,95. Çengelköy salatalığın kilogram fiyatı 5 lira 45 kuruş. Limonun kilogram fiyatı 7,95. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 75 gramlık çemeni sıyrılmış pastırmanın fiyatı 17,95. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Bingo 1440 mililitrelik konsantre yumuşatıcı çeşitleri 3 farklı çeşit var. Her birinin fiyatı 10,95. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Yudum Egem'den 1 litrelik sızma zeytinyağının fiyatı 30,90. A101 marketlerine gelebilecek indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.